Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde yürüttüğümüz enerji bağımsızlığı hamlesi hamdolsun yeni bir müjdeyle taçlandı. Karadeniz'de Göktepe 3 kuyusunda keşfedilen 75 milyar metreküplük doğal gaz rezervi yaklaşık 30 milyar dolarlık ekonomik değeriyle yalnızca bir enerji kaynağı değil, aynı zamanda Türkiye'nin stratejik gücünün, mühendislik kabiliyetinin ve siyasi iradesinde somut bir göstergesidir. Bu keşifle birlikte yaklaşık 3,5 yıl boyunca tüm konutlarımızın doğalgaz ihtiyacı karşılanabilecek. Enerjide dışa bağımlılığımızı azaltacak bu gelişme milletimizin bütçesine nefes, ülkemizin geleceğine umut olacaktır. Bugün geldiğimiz noktada Karadeniz'deki sondaj gemilerimizle, Doğu Akdeniz'deki sismik araştırmalarımızla, LNG terminallerimizle, boru hattı projelerimizle ve yenilenebilir enerji yatırımlarımızla Türkiye artık sadece tüketen değil, aynı zamanda üreten ve yön veren bir enerji aktörü olmuştur. AK Parti olarak biz sadece konuşmadık, hizmet ve eser siyaseti ortaya koyduk. Enerji bağımsızlığımız, ekonomik gücümüz ve tam bağımsız Türkiye hedefimiz doğrultusunda.